Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden 23 Nisan.
23 Nisan Çocuk Bayramı değil mi kızım?
Çocuk Bayramı. Buradan bütün çocukların 23 Nisan'ını kutluyorum.
Bak bakayım bir arkadaşlarımız bir görsün.
Gözlerinden öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Nice güzel bayramlara çocuklar. Beril'i nasıl buldunuz? Beril şimdi nereye gidiyor biliyor musunuz? 23 Nisan gösterisine.
Gösterisine gidiyor. Çok güzel şarkılar söyleyecekler, oynayacaklar, zıplayacaklar, bayrakları sallayacaklar.
Evet. Evet, evet Bücür. Abla gösteriye gidiyor. Sen gelecek misin?
Bücür gelmez.
Gelecek misin?
Hayır, bu dinlenecekmiş evde.
Hayır anne, gelmeyeceğim ben. Ah sen evde kal şaşkın. 23 Nisan o zaman Beril kutlasın. Değil mi Beril'cim? Hadi gidelim o zaman. Şimdi bekleyin bakalım Berilcik nasıl gösteriler yaptı. Dönüşte buradayız.
Bugün bayram, bugün 23 Nisan, atamızdan armağan. Bütün çocukların bayramıdır, el ele oluruz biz her an. Bugün bayram, bugün 23 Nisan, atamızdan armağan. Bütün çocukların bayramıdır, el ele oluruz biz her an. Tüm dünya çocukları kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan. Tüm dünya çocukları kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan. Atamızdan emanettir bu vatan, koruruz bunu her zaman. Daha aydınlık dünya için el ele oluruz biz her an. Atamızdan emanettir bu vatan, koruruz bunu her zaman. Daha aydınlık dünya için el ele oluruz biz her an. Tüm dünya çocukları kutlasın bu bayramı.
Umutla bakan biz çocuklara her zaman inan. Tüm dünya çocukları kutlasın bu bayramı. Geleceğe umutla bakan biz çocuklara her zaman inan.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese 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 kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese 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 kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler.
Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, bir inansa,
Evet, nasıldı bayramımız?
Güzel.
Beğendiniz mi? Berilcik nasıl dans etti değil mi arkadaşlar?
Oynadı, zıpladı.
Beğendiniz mi? Çok güzeldi.
Çıkarma kızım, ne çıkarttın?
Sizin de nice güzel bayramlar görmenizi diliyorum.
Çok tatlısın.
Berilcik gibi. Evet, çok güzeldi. Çok mükemmel bir bayram oldu. Öğretmenlerin, arkadaşlarına hepsine çok teşekkür ediyoruz. Nice güzel bayramlar diliyoruz.
Kanalımıza abone olmayı için kanalımıza abone olmayı, ziline basmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.
Hepinizin 23 Nisan'ı kutlu olsun de kızım. Söyle bakayım. Söyle.
Hepinizin 23 Nisan Çocuk Bayramı.
Hepinizin.
Evet. Öyle sürdü.
Evet diyeceksin ki.
Söyleyemiyor musun uzun diye?
Bak anneciğim ben söyleyeyim, sen de söyle.
Bu bayramı dur. Öncelikle şunu sorayım. Bu bayramı Atatürk kime hediye etti?
Çocuklara.
Temel Paşa.
Kemal Paşa.
Mustafa Kemal Paşa.
<laughs> Tamam.
Evet, nerede? Burada sevgili atamız hep kalbimizde. Bu bayramı siz çocuklara armağan etti.
Evet.
Bu bayram sizin bayramınız. Şimdi ne diyoruz arkadaşlara?
Kanalımıza abone olmayı, zile basmayı unutmayın.
Hayır. Hayır. Ondan önce. Evet, onu da diyoruz. Arkadaşlar unutmayın lütfen. Bugün 23 Nisan, Beril'i kırmayın. Ne diyoruz? Beni dinle. Beni dinle.
Kanalımıza abone.
Hayır anneciğim, beni dinle.
Hayır kızım.
Beni dinler misin? Arkadaşlar söyle.
Kanalımıza.
Arkadaşlar benim söylediğimi söyle. Söyle.
Annenin söylediklerini tekrar et.
Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, bütün 23 Nisan
Bugün bayramınız.
kutlu olsun öyle.
Hepinizi çok seviyorum.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.